Maskara burada, maskara, maskara.
Olsun.
Maskara burada.
Abicim kıyafet hoşu yapamıyorum ki. Neden ses yok moderatör bey? Utancımdan abi. Oğlum bu panda da öyleydi biliyor musun?
Utangaç biri daha. Kimse sevmiyor.
Berk bu atılmıyor. Şunu atayım ben sana.
En çok kullandığı setlerden biri Melih.
Hmm. Çok uzun süre kullandım onda.
Gel buraya maskara. Tamam, ismini S S aldım.
Blamsır atla abicim ya. Panda veriyorum sana. Yemin ediyorum hiç keyfim kalmadı ya.
Nereye atayım abi?
Blamsır atla işte. Baran vurdu seni abi. Daha da yok abicim, bunlara o şey yaramıyor ya. Bunlara vallahi güzellik böyle hoş oyun sohbet yaramıyor. Terbiyesizlik yapıyorlar.
Bunlara iyilik yaramıyor abi ya.
Yok abicim bunlara terbiyesizlik yarıyor. Çıksınlar, abonelikten de çıksınlar, onlara ihtiyaç yok. Gelen var mı? Ben bakmadım hiç.
Gel, burada M dört var. Ben bu arada.
Tamam abicim alırız.
Ben
Watch out!
Gelen var mıydı?
ben bakmadım abi.
Yok herhalde. Berk ses açsana abicim.
Ee, ben üç kişi gördüm ama.
Abi altı x buldum, verim mi?
Alırım. altı x.
Verim abi.
En sevdiğimiz.
Ben
Dürbünlerden biri.
Aynen öyle.
Al abi.
Teşekkür ettim abicim.
Şey değil abi.
Watch out! I got supplies.
Geldim abicim.
Experience.
Experience Romeo.
Arkadaş listem doluyor neredeyse.
<laughs> Oğlum benim ilk günden beri dolu.
O kadar arkadaş listeye geliyor ki ya.
Aynen öyle.
<laughs>
Benim ilk günden beri dolu.
Hmm.
Ve orada sövüyorlardı yani.
Terbiyesizlik yapıyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar.
Yani.
Aynen.
I got supplies.
Hadi gençler arabayı alın çıkalım isterseniz. Bizim kaptan kaptan aldı onu.
Beslenle böyle.
Kaptan mı getirir? Sen Berk getirir herhalde. Aynen Berk'teymiş.
Yani Berk getiriyor.
Evet.
Yavşaklar ya. Sanki orada beni bitirince çok mutlu olacaksınız. Ne geçecek oğlum elinize?
Aa, ünlüyü bitirdim. Bilmiyorum.
Berk adam görürsen nitroya basarsın abim. Cover'lı bir yere geçersin, öyle çatışırız. Bas yukarı doğru.
Oha.
Yukarı doğru bas. Bas yukarı doğru. Arabayla gir içlerine. Arabayla gir içlerine direkt. Gir gir. Çatışma içindeler ya, alırız.
Hadi bismillah. Çıkın dışarı.
Burada var, burada. Dön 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 dön. Hızlı dön. Hızlı dön. Dön dön.
Çok iyi. Dön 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 dön. Dön dön dön. Bas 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 durma bas. Bir daha düştü orada.
Ya abi önümde.
Kit basıp geliyoruz. Neredeler?
Berk önümüze bir gittiler.
Oh. Berk aldın mı onu?
Adam önümde arkadaşını kurtarıyor.
Berk beni alman lazım. Çok hızlı.
Abi üç kişiler ha, haberiniz olsun.
Çok iyisin. Çok iyisin. Oo, harikasın be.
Arkadaşını kurtarıyor.
Tamam. Aldın mı abicim? Bitmedi. Panda ses yapma. Burada.
Ben yapmayayım.
Hı.
Temiz.
Abi yukarıda iki kişi daha var.
Aldım aldım o iki.
Ben de aşağıda bir tane baymıştım.
Geldi mi sizinkileriniz?
Ben yaşamıyorum.
Doğru. Şu abi o alttakiler acaba kurtardım birbirini. Arkada da baymıştık ya birilerini.
Tamam. En son kurtarıyor.
Burada. Güzel. Hatırlıyorum. Sen hatırlıyor musun?
<laughs> Oyun oynuyoruz.
Hmm, ben oynayamıyordum bile.
Sercan abi, Şevval abla.
Evet ben oynayamıyordum bile. İlk yayını izleyen kaç kişiydi? on kişiydi. beş altı tanesi rahat benim arkadaştı. Onlar
Abi bootcamp'te yargıda atıyorsun.
Ben
bootcamp'te yargı dağıttık. Panda ile beraber. Panda nasıl yargı dağıttı gördünüz mü? Mükemmel değil miydi?
Pandanın sıfırleşti vardı.
en çok aldım yani. Abi takımı ben taşıdım ha.
Taşıdın tabii oğlum. Senin orada varlığın yeter yani. Olmasaydı. Ulan hasar almadım hasar.
Panda seksen bir hasar vermişti.
Panda çok bile verdi ya.
<laughs>
Panda Allah razı olsun.
<laughs>
Abi sen e, ben bütün yorumları okudum.
<laughs> Ne diyorlar?
Sen bir tane yorumun altına panda eşittir bot yazmışsın.
He. <laughs> O Enes Aşı işte.
<laughs>
Enes editör.
Enes kaç yaşında abi?
on dokuz. Onunla anlaştık.
Enes abi.
Ege ile yürümedi bu iş.
Koydum bile.
Ege abiniz maalesef yan çizdi.
Hani Aykut Yılmaz'ın o şeyi çok iyi oldu. Hani ilk başa koydu ya.
Hmm.
O herkesi güldürdü.
<laughs> Aynen öyle. Bayağı iyiydi. Berk sen niye konuşmuyorsun Berk? Sesini açsana.
Abi Berk yazıyor.
Aykut Sen ne getirsin?
Moderatör bey sesini aç da bir o şen sesini duyalım moderatör bey.
Ben hiç duymadım. Ben hiç duymadım.
Ben de duymadım. Moderatör bey neden moderatör bey iyi oynuyorsun? Neden ses yok moderatör bey? Utancımdan abi. Oğlum bu panda da öyleydi biliyor musun?
Utangaç biri daha.
Ha, panda da öyleydi. Panda da konuşamıyordu. Neyden utanıyorsun? Yayında değiliz ki. Kapattım yayını. Biz biz, biz bizeyiz burada. Kaptan ben nasıl oynuyorum kaptan?
Abi ben ilk oynadığında neler hissediyordun?
Solda drop var abicim. Sol sol sol. Sen mi? Sol sol bak hemen aşağıda.
Marked a location.
Ne işte?
Burada abicim burada burada.
Marked a location.
Arkanda arkanda Berk.
Berk drop var arkada abicim, işaretledim bak. Yeni düştü. Cevap vereceğim panda.
Ben oynarken ilk içinden ne dedin?
Ulan dedim yine geldi başımıza bir bela.
<laughs> Ya.
Ne diyeceğim oğlum? Ben ilk günden
Nasıl düşündün yani benim hakkımda?
ilk günden sevmiştim seni ya. Gereksiz bir çocuk olduğunu anlamıştım ilk günden.
Gereksiz. Abi ayıp oluyor.
<laughs> Pandayı seviyorum ya, pandayı. Aha lazerim düşmüş. Ulan nasıl düşüyorsun? Tamam aldım. Let's go.
Abi burada hani o ara, tatil arabada en son hani seni sinirlendiğinde
Biz pandayla nasıl tanıştık biliyor musunuz arkadaşlar?
Nasıl abi?
Panda benim küçük bir kuzenimin arkadaşı. Onlar çağırdılar beni odaya ve baktım orada Panda Kuçu diye bir başka yakışıklı çocuk var. Panda ben gelince hemen sesini kapattı.
He.
Utancından o da. Panda o zaman YouTube var mıydı yok muydu?
em,
Watch out!
Gördüm, gördüm, gördüm.
senin mi?
Watch out!
Gördüm. Devam et, devam et.
Abi senin araba yok.
Aha, gel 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 gel.
Hmm.
Çok arkaya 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 arkaya. Sis varsa sis de aynen. Gel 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 arkaya arkaya arkaya.
Panda sen kaç yaşındasın?
Gel gel. Tamam. Al abicim şunu.
Ha, evet abi devam et.
Baktım orada küçük bir çocuk. Üstünde bir level kıyafeti var. Baktım bizim arkadaşı, bizim kuzene şey atmış.
Evet.
Ben bütün çocuklara Royal Pass almıştım. Aga be demiş. Herkes zengin bir ben fakirim. Tabii benim yufka gönlüm buna el verir mi? Panda lan dedim, ver hemen o şeyini bana.
Haydi.
Facebook'unu. O zaman I D'den göndermiyordum. Oyun içinden alıyordum.
He.
Ver ulan dedim panda bana I D şeyini. Facebook şifreni. Vermedi. <laughs> Hesabını çalacağım sandı herhalde.
Abi biliyorum çünkü.
Neyi bilmiyorsun yavrum?
Yok abi bazı çocuklar öyle hesap çalıyor ya.
Facebook
Hmm. Ama o zaman YouTube yoktu değil mi? Gel abicim aşağı. Gösterme gösterme.
yoktu.
Şimdi burayı sisleyip sağdan açılmamız lazım. Oo güzel vuruyor.
Ben hala Facebook şifremi bilmiyorum ki.
Bak önce bir burayı sisliyorum, tamam mı? Sonra şurayı hafif.
Şifremi unuttum da yeni alabilirsin ki.
Benim kumarım bitti. Sağdan kaçıyorum.
Ben bilmiyorum.
Berk takip et abicim.
O zaman yeni şifre alayım da Mel abiye göndereyim. Hesabım arada girsin.
Ver ver, yapamadığın zor görevlerini yapayım sen. Bunlara alan değiştirmek şart.
Artık sandıklardan gözüm parlar abi.
Hı?
Abi açıklamaya e, videonun altına şöyle yazmışsın. Ben her şeyi okuyorum. E, <laughs> e, Elgato'da bir sıkıntı var.
Ne yazmışım?
E, yani ekran kaydıyla çekeceğim demiş.
Evet. Evet. Çünkü Elgato full kalite vermiyor. Yayında da görüyorsunuz ya. iki bin lira para verdim ona ben.
dört K mı bin seksen p mi?
Hı. dört K.
dört K mı? Ha, dört K.
dört K ama sıkıntı var işte. Abicim bak hiç hareket etme. Ben elemanı gördüm. Bakalım o bizi görmüş mü? Direkt bize doğru sıkacak mı? Sisin var mı? Tamam gel böyle. Aha gördüm karşıda. O nasıl sıkış? Gel gel, çok gösterme. Bu lavuk bayağı iyi sıkıyor. Galiba Uzi'ye iş düşecek.
Rush mı?
Vallahi rushlamasak bile onlar rushlayacak gibi. Aha geldi. Çok iyi.
Malik Zarin.
Diğerini de aldım.
Çok güzel aldın abi.
Diğeri de geliyor. Dikkatli ol.
Galiba son iki.
Aynen. Dikkatli ol abicim.
Yani onlar
Ses vermiyor. Hemen dibimiz ama. Evin karşısı muhtemelen. Ya da şu mavi evde. Abi çok iyi maç değil mi ya?
heyecanlı. Abi beni hep neden bitirme oynuyorlar ya?
Panda seni sevmiyorlar galiba ya.
Abi hani normal. Alıştım. Kimse sevmiyor.
Niye? Sen sevilmeyecek bir velet misin?
Kimmiş bu ağzın?
Bunlar dışarıda, evde değiller.
Velet Arapçada çocuk demek. Yapmam lazım önce.
Orada mı? Orada mı adam?
Marked a location.
Evde mi yavrum? Aynen evde. İşte bu.
Helal be.
Vallahi çok iyi maçtı.
Çift.
Çok iyi maçtı. Uf. Berk ellerine sağlık koç. Harikaydın. Öpücüğüm sana Berk.
<laughs> Ben Mehmet ol.
Harikaydın koç.
Artı sıfır.
Hı, videomuz çıktı bak işte gençler.